Merhaba arkadaşlar, ben Selim ee, ve bugün kafa topunda Hedef üç oynuyoruz. Hemen başladım arkadaşlar. Hadi biraz yavaşladı, evet. Ee, normal. Evet, altı yüz birden yüz dörde nasıl ilerledim abi hiçbir şey yapmadan. Hı, ilginç. Ee, hiçbir şey yapmadan ilerleyebiliyormuşuz, evet, bunu da öğrendim. Şimdi Hedef üç oynuyorum ilk defa. Önceki kanalda bir sürü kere oynamıştım. Şimdi baştan başlayacağım. Hepsini yeniden oynayacağım arkadaşlar. Eski kanalımda da oynamıştım. Şimdikinde de oynayacağım. Bak sıfırdan başlayacağım her şeyi. Seyir baştan. Bakalım nasıl oynayacağım. O da çok önemli olan bir nokta ve bir de bakalım saat kaç geçiyor şu anda. yirmi geçiyor. Buçuk geçe falan bitiririm videoyu. Evet, direkt e, küçük kaleden başladım ve golümü atarım. Hoşum. Abi lan. Za dondurdum, ne oldu? Dondurdun ne oldu abicim şimdi? Cevapla lan bana. Dondurdun ne oldu? Abi o gol olsaydı var ya, acayip gülerdim. Ha, kendime gülerdim <laughs> tabi. Oo, gole bak abi ya. Ama yalnız müthiş gol değil miydi o? Evet. Hayır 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 hayır. Ve gol değil. Evet. Evet evet evet. Evet. Lan bir gir gol ol abicim. Lan. Aa. Çok sinirliyim. <laughs> Öyle oluyor. Çok sinirliyim. Tamam, en çok kullandığım şey neymiş? Bol şans. Sonra da çok şanslısın. Önce bol şans diyoruz, sonra çok şanslısın diyoruz. Mantığa bak. Ya gol olacaktı zaten. Orada dursaydım da gol olacaktı. Oha. Esat yirmi altı yirmi altı iki yirmi altı elli altı reis. Lan o ne biçim isim ya? Esat yirmi altı yirmi altı elli altı. Reis. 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 <laughs> Kaybetmedim, kaybedeceğim sandım yani. Ee, aynen, kesinlikle kaybetmiyorum. Adam hack açmazsa. İnşallah kazanırım diyeceğim. Kazandım. <laughs> Evet, kazandım. Hey, Mobile Strike ben seni ne yapayım? Aa, yeni oyun yapmışlar harbiden ha. Atlıyorum. E, vardı da yani değiştirmişler biraz. E, hiç indirmedim şu ana kadar Mobile Strike. İndirmeyi de düşünmüyorum. Ha, böyle arada sırada oynuyorum işte, bu kafa topundan <laughs> çıkıyor işte. Genellikle kafa topunda reklam olarak çıkıyor, ben de oynuyorum.
Evet, yarım saattir rakip arıyorum ve hala bulamadım lan. Gelsene. Bot mu geldi yoksa lan? Bot mu geldi lan Nightline? İsmi de değişik. Havalıymış he. Bot olabilir. Havalı isim kullandığına göre. Gece yolu. <laughs> Gece yolu T V. Samanyolu T V gibi lan o ne? Gece yolu T V. Gece yolu oyunculuğu. <laughs> Abi. Gece yolu oyunculuğu abi. Yani muhteşem bir espri yeteneğim var benim. Gece yolu oyunculuğu yapıyor zaten adam. Adama bak, gece yolu oyunculuğu. <laughs> Abi ya şuna bak. Adam o kadar yetenekli ki gece yolu oyunculuğu yapıyor. <laughs> Abi. Bu arada bu kanal daha yeni, dediğim üzere bu ikinci video. Ee, yeni kanala geçtiğim hakkında eski kanalımda duyuru yapmıştım. Ee, yani eski kanalımda da E D G Selim'di gerçi. Yani duyuru falan işte öyle yapmıştım. Ee, duyuruda da diyordum zaten. Ee, telif. Bir kere telif ihtarı aldı kanalım. Bir tane daha alırsa kapanıyor. Hı hı. O yüzden e, yeni kanala geçtim ben de. Herhangi bir tehlikeye karşı, kanal kapanmasına karşı. Ama bu kanal aslında benim eskiden yedek kanalımdı. E D G Selim yedek kanaldı ismi. Şimdi bir tane daha yedek kanal açacağım. Ee, belli bir zamanda. Herhangi bir zamanda yani bir yedek kanalı bulundurayım da ne olur ne olmaz. Ee, yani bu kanal giderse o kanaldan devam ederim yine. Lan ne oldu lan? Hayır, hayır. Abi. Run. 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 <laughs> Evet, evet. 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 Kazandım. İyi oyundu diyelim. Bot değilse tabii algılar. İyi oyundu. Hop. Tamam, ne kadar olmuş? yirmi altı geçiyor. Ne var biraz?
Ee, ben de bol şans diyorum. Oo. Adam üç tane süper gücü var. Adam zengin abi. Adam zengin abi. Abi moralini bozacaktım adamın. Yapamadım. Yapamadım. Adamın moralini bozamadım. Lan adama bak ya. Pro oynuyor adam. Yani bana bana göre iyi oynuyor yani. Pro diyemeyelim de yani. Çünkü pro olmayabiliyor. Ee, evet arkadaşlar, G T A yedi çıkacak bu arada. G T A yedi çıkacak arkadaşlar. Haftaya G T A yedi çıkacak. G T A'nın yeni oyunu. G T A yedi seneye de G T A sekiz çıkacak arkadaşlar. Lan lan hayır hayır. Abi ya, oyunun farkında bile değilim ben şu anda. Oha. <laughs> Lan Scorpion. What is it? Scorpion. Ne yaptın lan sen? Ya kendisini atacaktın ne güzel ya. Kendini atacaktın oğlum. Ne güzel kendini atmak gibi varken neden benim kaleme atıyorsun? Lan abi. Mahvoldum ben. İtibarım itibarım beş paralık oldu. İtibar diye bir şey kalmadı zaten. O Abi. O ne? Şuradan bir ses geliyor. Yapma yapma. Ne biçim ses lan o? <laughs> Harbiden değişik bir ses geliyor. Yapma diyor. Kaybettik, bunu biliyorum. Adam golleri saydırdı zaten bana. Ne zaman Mobile Strike. Bak en mutsuz günümdeyim bari şimdi gelme lan Mobile Strike. İyi. Siz savaşa durun, ben gideyim ya. Hayır istemiyorum. Kaybettin. O kadar uğraşmıştık ya. Finalde kaybeden iyidir abi. Bu arada şunun bir S S'ini alayım ben.
Aldım S S'ini çünkü e, video kapağında kullanacağım bunu. Böyle arkadaşlar, <laughs> böyleydi. Hedef üçü de kaybettik. Gördüğünüz üzere iki bin beş yüz altınlık bir fiyatı var. beş yüz, iki bin beş yüz. Diğer e, modları da oynayacağız ama hedef üç yeni çıkan bir mod olduğundan, yani diğer eski modlar olduğundan hedef üçü şimdi oynayayım dedim. Bir kere dövüş kulübü modu vardı, sonra böyle vurmayı eklediler. Dövüş kulübü modu gitti. Yani böyleydi. S S'imi de aldım. İki ekmek aldım. Öyle iki razor aldım. Öyle bir şeylerdi. Ee, bu kadar. Bekleteceğim biraz. Evet, beklemek nasıl bir şey? Ee, sıra birincisi Winner Jam. Sana zaten sezonda da dördüncüymüş. Gayet başarılı. Abi! Aa, Inflames birinci. Çok mutlu oldum abi buna. Eski efsane geri mi dönüyor yoksa? Inflames'ın eski puanı neydi? Ödüller değil kutular. Dur. Ee, yalnız böyle olmuyor karşım yani. Adam dört kez mi kazanmış kupayı? Kaybettin mi? Kaybettim. Hayrettin mi? Kaybettim mi? Furkan Bey var. Defans, Tebeşir. Abi espriye bak ya. Red King Kong. Reddington nerede? Reddington'u göremiyorum. Hayal. Hayal. Hayal anlamıyor zaten yani. Seksi Baron, seksi patron. İsim yok. Yasin Jungles. Çevik kuvvet var. Ya şu ya. Neyse. Bakalım. Aynen, bitiriyorum bu videoyu da burada. Ee, arkadaşlar diğer videolarıma göz atmayı, beğenmeyi ve hala abone olmayıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın ve hoşça kalın.